Everyone has a home, but it's not always easy to know where your home is. You have to work hard. Even sometimes you may have to fight. Of course there will be victories on your way. But finally, when you get to your home, your family knows that it's you. Then you will know that you belong there.
Bogdanovic çıktı. Bomboş. Bogdanovic. Bogdanovic'ten yine yaptı Bogdanovic. Bogdanovic iki saniye, bir saniye kala Bogdanovic.
Havada bitti. Havada bitti.
Bogdanovic.
Havada bitti. Bogdanovic, Bogdanovic, Bogdanovic fake'ine cevap aldı. Bogdanovic. Maç bitti. Kupa Fenerbahçe'nin. Kupa Fenerbahçe'nin.
Hey Bogdan, you are the most friendly person I have ever known. Keep pushing yourself. You are the best.
Yemin ettik, ant içtik, İstanbul'da o kupayı aldık. Şimdi apoleti senin ülkende saklama zamanı.
Čestitam ti na osvajanju Evrolige i što si izabran za prvu petorku Evrolige iako veliki broj utakmica nisi ni odigrao. To je zaista impresivno.
Bogdan, biz iki bin on sekiz Mayıs ayında Belgrad'da olacağız. Senin memleketinde. Ya sen? Hadi beraber gidelim oraya. Oradan da seni Amerika'ya göndeririz biz.
No matter which path you choose to follow, either N B A, either EuroLeague, I want you to remember that we'll always support you.
Bogdanovic müdahale geldi. dört saniye, üç saniye. Bogdan Bogdanovic! Bogdan Bogdanovic tek başına meydan okuyor.
Bobby Dixon topu çaldı. Şimdi Bogdanovic, bomboş. Bogdanovic.
Evet, sonunda.
Hoş geldin Bogdan Bogdanovic.
Sanırım hiçbir oyuncu senin kadar sevilmedi bu ailede. Umarım bundan sonraki hayatında başarılar seni bulur, sevgiyle kal. Adamsın.
Bogdan, eğer Fenerbahçe'den ayrılmazsan tabii ki çok seviniriz. Ama gidersen de Fenerbahçe için yaptığın her şey için çok teşekkürler. Biliyoruz ki N B A'de, Amerika'da bir kardeşimiz olacak. Hvala lepo brate.
Merhaba Bogdan, bir fanatik Galatasaray olarak seni izlemek çok keyif verici.
Dilerim uzun yıllar burada bizimle kalırsın. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın.
Hey Bogdan, please stay with us. We love you. Bogdan, Bogdanovic, Bogdan, Bogdanovic.
Euroleague kupasını getirdiniz. Adamın dibisin. Bir Beşiktaşlı ailenin çocuğu olarak sana şunu söyleyebilirim ki seni izlemekten keyif alıyorum.
Bogdan Bogdanovic. Karşısında Nikos Pappas var. Bogdanovic enfes bir pas verdi Bogdanovic. Bogdanovic. Evet, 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 Bogdan, Bogdan, Bogdan.
yanlış yaptılar, yanlış yaptılar.
Başka takımın e, taraftarı da olsak e, senin gibi inanılmaz yetenekli insanları izlemeyi çok seviyoruz.
Thanks for all the memories we made so far. I hope we can continue making more of them, but you know, all the luck, whichever path you decide.
Geldiğin gün Bogdanovic ismiyle ilgili kötü anılarımız olduğundan biraz ön yargılı oldum. Ama sen Avrupa'da gerçek Bogdanovic'in kim olduğunu bizlere ispatladın ve her geçen yıl efsanemiz olmaya başladın.
Whatever happens, I hope that you will be more successful in your career. So, muito obrigada por tudo. Greetings from Portugal, ciao.
I know that there's a big decision waiting for you. I want you to know that whatever you decide, we as Fenerbahçe fans will be behind you.
Umarım Türkiye'de kalmaya devam edersin. Başarılarının devamını diliyorum. Seni çok seviyoruz.
Hvala ti Bogdan za sve motivacione poruke. Volim te najviše na svetu. Hvala ti puno.
Bogdan, gitme bir yere. Bu takımda kal ve bu takımın efsanesi.
Bogdane, hvala ti za nepresušni izvor motivacije, hrpu pozitivne energije koju nosiš u moj život.
Bu sene Final Four Belgrad'da olacak.
Yani senin evinde. Gel şampiyonluğu kendi evinde beraber kutlayalım.
Bizim için yerin her zaman ayrı olacak.
Lütfen gitme, ben seni çok ama çok seviyorum.
Nereye gidersen git, hep bizim kalbimizde olacaksın.
Başka bir takım taraftarı olarak seni her zaman çok sevdim ve destekledim. Umarım Türkiye'de kalırsın.
İyi ki Fenerbahçeli, iyi ki bizden biri olmuşsun. Seni izlemekten her zaman büyük keyif alıyoruz. Üçlüklere devam şampiyon.
These three years were amazing for me. We all love you so much and we wish you all the best for your career and life. Whatever happens in the future, I will always look up for the stars. Because you are our precious star. Are you ready to be our legend?
Bogdan Bogdanovic kafasını sallıyor. Ve siz bunun ne anlama geldiğini çok iyi biliyorsunuz. Bobby Dixon. Şimdi Gigi Datome. Bogdanovic bomboş. Bogdan Bogdanovic, sen neler yapıyorsun bugün ya? Neler yapıyorsun bugün? İnanılır gibi değil Bogdanovic. Tarihe geçiyor bugün, tarihe.
Just because some place is cool and attractive doesn't mean that's your home. And the home is not being a successful or earning the trophies. It's your home because you have a family in it. A family that loves you.